Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Firmanızın genel hizmetlerini konuşmadan sizi kısaca bir değerli izleyicilerimize tanıtalım İsmail Bey.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. İsmail Çetin ben. Çetin Lastik firma sahibiyim. Yaklaşık 12 yıllık bir firmamız. İkinci şubemiz burası. Ana merkezimiz 5. Sanayi sitesindedir. Michelin lastikleri ve Mutlu akülerinin ana bayisiyiz. Devamında Pirelli, Lassa, Bridgestone lastiklerinde küçük bayiliklerimiz devam ediyor.
Peki, işiniz tamamen otomobil grubu, büyük araç grupları, farklı farklı araç gruplarına hitap ediyorsunuz. Her araç grubunun lastiği var mı sizde?
Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim, uçak lastiği, bisiklet lastiği, hariç her şey var bizde.
Her şey var.
Otomobil, ağır vasıta, otobüs, iş makineleri, genelde bütün lastiklerin sökme, takma, aynı zamanda otomobil grubunun otel hizmeti, aynı zamanda yol yardım hizmetlerimiz mevcut.
Güzel.
Ticari araçlarımız için.
Yol yardımı nasıl bir sisteminiz var? Sadece sizden alışveriş yapan konuklara mı yapıyorsunuz?
Tabii onlar da var. Yoksa onun dışında bizim telefonumuzu arayıp başka türlü müşterilerimize referansla arayanlar da var. İnternetten bulup arayanlar da var. Tabii biz müsait olduğumuz ölçüde hepsine yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
İzmir ve çevresi mi bu hizmetiniz? Yol yardımı?
Tabii İzmir ve çevresi. Genelde İzmir.
Ağırlık. Peki.
Ya tabii kendi müşterilerimizden Afyon'da, Konya'da, Erzurum'da, İstanbul'da kalmış olan müşterilerimiz de var. Oralardaki işte bayi ağlarımızı kullanarak orada da müşterilerimizin işini görebiliyoruz.
Neden Michelin?
Neden Michelin? Dünyanın en iyisi çünkü.
İyi bir markamız, güçlü bir markamız.
Evet, iyi marka. Bu işin Mercedes'i.
Değil mi? Yıllara dayanan bir tecrübe var.
Lastik işinin Mercedes'i tabii. Tabii. Ve en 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 iyisi diyebiliriz yani.
Evet. Peki siz bu güzel markamızla yıllardır devam eden bu hizmetinizde müşteri memnuniyeti sizin için önemlidir ama kırmızı çizginiz nedir?
Tabii kırmızı çizgimiz müşteri memnuniyeti. Yani müşteri memnuniyeti şöyle. Şimdi biz tabii bireysel tüketiciye de hizmet veriyoruz. Biz mesela bir filo ya da hizmet veriyoruz. Bir filo müşterimizin, tabii bizim bir filo müşterimizin bir araç şoförü de bizim için çok kıymetli.
Yani bir kurumsal bir markaya da çalışıyorsunuz.
Bireysel bir Range Rover'la gelen müşteri de bizim için çok kıymetli.
Evet.
Onun için yani bizde hizmet ön planda. Fiyat, bizim fiyatımız tabii Michelin biraz marka bir marka olduğu için biraz yüksek fiyatlı bir ürün tabii. Ama tabii bunun marka fiyatı ikinci planda kalıyor. Öncelikle hizmet.
Evet.
Markamızdan memnunuz. Markamız bize çok şeyler kattı. Biz de markamızla yürümeye devam ediyoruz.
Tabii karşılıklı iyi ilişkiler markaları iyi noktalara taşıyor diyebiliriz ama şimdi siz satış yaptığınız çalışmalarda ne garanti veriyorsunuz lastiklerimize şu anda?
Kesinlikle. Şimdi tabii bizim lastik yolda yürüyen bir ürün. Yani öyle çok afaki bir onun garantisi olmaz yani. Ama şöyle tabii bizim, tabii bir de şu anda şöyle, tabii pandemiden sonra pandemiyle beraber bizim firmalarımızda şeyler vardı. Mesela örneğin 6 ay içerisinde kesilse bile, kendi şeyinden olsa bile mutlaka lastik değişimi oluyordu. Yol yardım hizmetleri vardı. Yolda kaldığında asistan hizmetleri vardı. Ancak tabii bunlar tabii belli bir bütçe, belli bir maliyet tuttuğu için firmalar artık bu tarz şeylerden de vazgeçtiler. Tabii biz firma desteği arkamızda olmadan kendi çapımızda böyle lastiğin garantisini çok fazla hani kaldır. Yani otomobil lastiği de önemli değil. Cüzi rakamlar da yani bir bugün kamyon, otobüs, tır lastiğine geldiğimiz zaman fiyatlar uçuk fiyatlar. Ama biz tabii burada şu var, arkamızda markamız bizi desteklediği sürece arıza oranını minimize seviyeye indirmeye uğraşıyoruz.
Evet, evet.
Arızalarda da gerçekten müşteriler, özellikle Mutlu Akü'de mesela bizim arızada hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Mutlu Akü sürekli yani 10 tane arıza varsa 9 tanesini mutlaka değiştiriyor.
Evet.
Michelin'de de biz şu anda bunları görüyoruz. Ya dileğimiz arıza olmaması.
Evet, tabii insanlar zor süreçlere girmeden bu işi çözümlemek her zaman iyidir.
Yani. Evet. Yani.
Peki şimdi insanlara öneriniz nedir? Lastik değişimlerine dikkat etsinler değil mi?
Tabii kesinlikle.
Özellikle bu yaz kış geçişlerinde.
Kesinlikle lastik bir kere araçta bizim nazarımızda en önemli ürün. Lastiğin bugün bir fren seviyesinde, fren tutmasında, yağışlı havadaki fren açık. Yani bu tarz konularda lastiğin önemi daha çok piyasaya çıkıyor. Zaten bugün biz hadi İzmir olarak daha düz bir yerde yaşıyoruz ama daha böyle dağlık bir yerde bugün yağmurlu havada, karlı havada inmek, çıkmak tabii çok zor yerler var.
Arazi koşulları değil mi? Zor olan yerler de var.
Bir de lastik önemli. Tabii Avrupa şartlarında mesela bu lastiğin kilometresi 40 binde olan bir aracın lastiğinin değişiyor olması gerekiyor. Ancak bizim ülkemizde tabii bu tarz şeyler çok yok. Biz minimum 60 bin, 80 bin, 100 bin orijinal ekipmanı kullanan müşterilerimiz var bizim. Keza aküde öyle. 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl bir aküyü kullanan müşterilerimiz var.
Evet.
Yani lastik değişimini kesinlikle insanların Can güvenliği açısından özellikle çok iyi düşünüyor olması lazım.
Evet, buna dikkat et. Evet.
Evet.
Bir de tabii Michelin kendini geliştiren, sürekli yola tutuş kabiliyetiyle arttırdığı çalışmalarında yenilikler katarak müşterinize verdiğiniz en iyi hizmeti aslında ön plana çıkarıyor diyebiliriz.
Evet.
Kalite de önemli bu doğrultuda.
Doğru.
Peki sizin şimdi burası yeni oluşum. Burası büyük bir alandayız herhalde. Biraz buradan tesisten bahseder misiniz?
Şimdi biz burayı tam pandemi öncesinde 2020 yılında açmaya karar verdim. Burada buranın özelliği şuydu. Tabii bizim 5. Sanayi Sitesi lokasyon olarak artık çok kalabalıklaşmaya başladı. Orada artık araç parkı, tabii biz bir de ağır vasıta hizmetlerimiz için kamyon, tır, otobüs yanaştırmamız oralarda biraz zorlanmaya başladık. Dolayısıyla böyle bir yer araştırmamız vardı. Burası da bize bir vesileyle denk geldi. Sağ olsun bizim Eşmeller Dorse kardeşlerimiz var. Onların vesilesiyle burada burayı tutma imkanı sağladık. Onlar daha önce burada dorseciydi, imalatçıydı burada. Onlar buradan gidince buraya biz geçtik. Tabii bu süreçte,
Memnunsunuz. Daha kullanışlı burası. Anladım.
burası daha kullanışlı. Burası uzun yıllar benim dükkan sahibim Keleşler Otomakas var 5. Sanayi'de. Burası uzun yıllar hep böyle otomotiv sektöründe hizmet vermiş. Genelde ağır vasıta hizmet vermiş bir yer olarak devam ediyordu. Biz de akabinde biz daha biraz daha güzelleştik. Bizim işimiz biraz daha
Estetik de önemli.
estetik olduğu için biz biraz daha burayı estetik şey yaptık. Sağ olsun dükkan sahiplerimiz, Keleşler de bize çok destek oldu bu anlamda burada. Burayı biz böyle çok güzel, iç açıcı ve dayanıklı bir hale getirdik.
Evet.
Ve buradan çok güzel geri dönüşler aldık. Çok güzel verim aldık. Burası şu anda bizim için,
Bayanlar da artık huzurlu bir şekilde gelebiliyor değil mi böyle yerlere?
evet, kesinlikle kesinlikle. Zaten biz EVK 3 mahallesi, arka tarafımız EVK 3 mahallesi olduğu için burası yerleşim yeriyle çok dip dibe bir yerde olduğumuz için ve bulunduğumuz bölgede özel okullar, spor salonları ağırlıkta olan bir bölgede lokasyondayız. Onun için burada birçok kişiye hizmet veriyor. Zaten biz ağır vasıta müşterilerimize konum atarak işimizi çözüyoruz yani.
Evet, peki. Sizi tercih eden tüm sürücülerimize bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle sizlere bu röportaj için çok teşekkür ederim. Bizim müşteri kitlemiz Ki tüm müşterilerimize bizden alışveriş yapmış yapmamış önemli değil. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Biz büyümeye de devam ediyoruz. Aynı zamanda şu anda önümüzdeki yıl içinde bir projemiz var. 5. Sanayi Sitesi'nde başka bir yer daha kiralamak üzereyiz.
Evet. Hı hı.
Orada işimizi daha çok lastik oteli konusunda büyütmeye devam ediyoruz. İlginize teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Gelişmek, büyümek kurumsal olarak her zaman iyidir. Siz bu yolda çizginizi çizmişsiniz İsmail Bey. İlerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Tüm personelinize başarılarınız daim olsun.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.